Oyunumuz başlıyor. Kanal Perde keyifli seyirler diler. Kanal Perde ekranlarından herkese merhaba. Burkay Çağlar'la Masallar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili çocuklar, ben masal dinlemeyi çok seviyorum. Eminim ki sizler de masal dinlemeyi çok seviyorsunuzdur. O zaman gelin ben sizlere bugün Aslan ile Kurbağa masalını anlatayım. Soğan sarımsak satar iken, terazinin kolunu kırdım bir güzele bakar iken, kurbağa pırr uçtu, kanatlandı gitti gelini getirmeye. Gelin geldi, çat yerleşti çardağa. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkartıldı. Haydi bakalım masalımız başlasın. Bir varmış, bir yokmuş. Günlerden bir gün aslan ormanda dolanırken bir ses duymuş ve irkilmiş. Ve şöyle demiş. Bu ses de nereden geliyor? Baksana bu sese, çok büyük bir ses. Ya beni ya bana bir zarar verirse diye korkmuş. Ve sesin nereden geldiğini merak ettiği için de yavaşça sakin sakin parmak uçlarında sese doğru yürümüş, yürümüş, yürümüş. Ve bir bakmış ki ne görsün? O kocaman ses kurbağadan geliyormuş. Ve şöyle demiş. Vay kerata vay! Boyuna bakmazsın, posuna bakmazsın ve bir sürü ses çıkartırsın demiş. Kurbağa, özür dilerim aslan kardeş, seni rahatsız ettiysem. Kusuruma bakma, karnım çok acıktı da o yüzden böyle sesler çıkarttım demiş. Düşünmüş, taşınmış ve kendi yanında, aslanın yanında yiyecek torbası varmış ve bir parçasını kurbağaya vermiş. Ve o günden beri mutlu mesut arkadaş olarak birlikte oynamışlar. Evet sevgili çocuklar, masalımız burada bitti.
Evet sevgili çocuklar, siz siz olun. Sakın ama sakın arkadaşlarınızı rahatsız etmeyin. Ve her zaman arkadaşlarınızla birlikte paylaşın eşyalarınızı. Çünkü paylaşmak çok önemlidir sevgili çocuklar. Başka bir masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.